Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte animasyon nasıl yapılır onu göstereceğim. Uygulamamızın ismi Drawing Cartoons. Şu şekilde yazarsanız çıkar arkadaşlar. Bakın size hemen göstereyim. Bakın bu şekilde. Drawing Cartoons 2. Bu şekilde yazarsanız çıkar arkadaşlar. Şimdi biz seni delete yapalım hemen bir. Evet, size bugün animasyon nasıl yapılır onu göstereceğim. İnsanlar nasıl koşuyor gibi gösterilir falan filan. Mesela bir insan bir tane arabayla kapışsın. Araba akülü olmasın ama araba normal araba olsun. Şöyle bir tane insan gelsin otursun bu arabaya mesela. Mesela yeni başlayanlar için bir tane şey söyleyeyim. Arabaya insanlar böyle oturuyorsa onu düzeltmenin tek yolu Edit Unit. Edit Unit diye bir kısım var. Burada down şeyi var. Bakın down'a bastım. Bakın arabaya bindi. Şöyle gidecek bu arabayla. Bu aniden koşmaya başlayacak. Böyle hepsi koşsun diyelim yani. Arkalarından da Robot 2 gelsin. Ne bileyim robotlar gelsin. Robot 2, Robot 3, Robot 1, Robot Wolf, Robot Cat. Bunlar gelecek arkalarından arkadaşlar. Şimdi başlayalım animasyona. Şöyle insan arabayla gitsin mesela. Bu da çok hızlı bir şekilde koşsun. Koşa koşa kaçsın. Şöyle koşa koşa kaçsın. Ne bileyim mesela arkasından bir tane daha insan gelsin. O da böyle böyle koşsun. Mesela bu böyle zıplasın.
Sonrasında bunun dikeni buna girsin. Şöyle. Yok ya da dikeni şimdi girmesin arkadaşlar. Dikeni birazdan girsin. Evet, şöyle. Bu böyle koşmaya devam etsin mesela. Bu salak arabaya atlasın. Araba full gaza bassın. Bu mal burada kalsın. Sonrasında böyle bu şey buna girsin kanka, tamam mı? Evet. Şöyle kafasına girsin. Shot. Pot mesela yani. Sonra bu robot koşmaya devam etsin. Bu arabalarda kaçsın. Mesela ama bu animasyonu böyle kısacık yaptım. Mesela durun bakalım. Robot koşuyor. Çat kafasını sokuyor şeyi. Aynen böyle. Şimdi size bu böyle kısa kısa bir animasyondu. Şimdi size insanlar nasıl koşturuluyor gibi yapılır onu göstereceğim. Buradan Ferit Packs. Ferit Packs diye bir yer var. House. Normal house. Alıyoruz house'u. Tabi bunun büyüklüğünü siz ayarlayabilirsiniz. Mesela bu böyle olsun. Mesela hepsini farklı boylarda falan da yapabilirsiniz. Mesela bu binaların arkasında dursun. Ne bileyim yani. Dağ gibi. Ama dağ mantığını kullanmayın. Evet. Bu şekilde. Sonrasında buraya bir tane kit koyun. Şu şekilde dursun kit. Mesela bir tane de ne koyalım? Ne koyabiliriz? Monster'dan Orange Monster. Orange Monster en kaliteli monsterlardan bir tanesi olduğu için Orange Monster koyacağım.
Kaçmaya başladı. Evet, şöyle kaçsın mesela bu. Orange Monster da koşsun peşinden. Çat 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 çat. Şöyle bir tane mükemmel bir takla atsın mesela. Canavar gelsin. Tam bu ağzını açtığı sıra. Diyor bu takla atsın böyle. Canavar koşmaya devam etmek yerine zıplasın. Diye kaysın bu mesela. Bu da burayı ayağına falan soksun. Çat. Da bu koşsun mesela. Koşuyor gibi yapıyoruz ama arkadaşlar bakın şimdi. Hop. Dev de gitti. Hop. Tabi bunu daha az böyle daha fazla emek gösterirseniz daha güzelleri de olur. Mesela bu 13 karelik bir animasyon zıpladı, takla atacağı sıra düştü, koşmaya başladı. Evet arkadaşlar, arada sırada reklam verebiliyor. Mesela bundan kurtulduğunu sansın sonra bu.
Ne bileyim, arkasından kaya parçası falan uçsun. Kaya parçası gelsin buna çarpsın. Yani böyle uçsun kaya parçası. Çiv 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 çiv. Çiv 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 çiv. Bu yere atlasın. Çiv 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 ses yapmayabilirsiniz tabi ağzınızdan. <laughs> Evet, bu mesela bu böyle çarpsın buraya. Kafasına ne bileyim şu fırlasın sonra. Bu ama birazcık daha büyük olsun tabi. Çiv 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 çiv. Bam. Ne bilek yani şu fırlasın. Şu fırlasın. Şu şu. Her bok fırlasın. Çuf çuf çuf. Çuf çuf çuf. Çuf çuf. Bu arada yolda bilerek büyütüyorum arkadaşlar gelirken. Bam. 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 Bu arada arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar. Sevdiyseniz beğenmeyi, sevmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Yani istediğinizi yapın ama like atarsanız benim için güzel olur, hoş olur. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar ve çıkmadan önce şu animasyonumu göstereyim. Ve çıktım. Şimdi animasyonuma baksın bakalım size. Evet, çıktım. Bay bay.